Dündar Bey, siz hangi cesaretle bu kadar ileri gidebiliyorsunuz bilmiyorum. Gerçi bir dakika ya, biliyorum. Siz karınızın korktuğu o psikopat... Çok özür dilerim, sizin adınız başkaydı. Sosyopatsınız. Vicdan yok, duygu yok, sevmek yok. Aynen böyle yazıyordu internette. T D K'ya göre sosyopat, empati, vicdan ve merhamet gibi insani özelliklerden yoksun olan kişilere denir. Sosyopatlar genellikle karizmatiktirler, çevrelerinde genellikle bir hayran kitlesi bulunur. Sosyopatların en tehlikelisi yüksek işlevli sosyopattır. Utanma, suçluluk veya pişmanlık duymazlar. Beyinlerinde bu duyguları işleyebilecek bir merkez yoktur, varsa bile bozuktur. İç dünyasını toplumdan ustaca gizleyebilen, girişken, sosyal ve pek çok açıdan normal gibi görünebilen antisosyal kişilik bozukluğu hastalarıdır. Sosyopat kişilikler insanlara hükmetmeye bayılırlar. Kendi çıkarları için başkalarına zarar vermekten çekinmezler. Çoğu zekidir ancak zekalarını diğer insanları kandırmak için kullanırlar. Yüksek I Q'lu olanlar e, toplum için gerçek bir tehdit unsuru olabilirler.
Selim halefini buldu.
Sevme ve aşık olma yeteneğinden yoksundurlar.
İnternette her yazana inanma. Hayaletlere de inanma.
Sonunda kendine yeni bir oyuncak buldun demek sevgilim. Yeni kurbanını seçtin demek. Zavallı şey. Güzel, saf, toy. Yazık. Neye bulaştığının farkında bile değil. Farkına vardığında çok geç olacak. Bana ne olduysa ona da olacak.
Ömrünün sonuna kadar bana inan.
Kim olduğunu sormayacağım. Merak bile etmiyorum çünkü.
Handan değilse kafamı keserim. Handan işte bak. Bak o pomponu bir kez olsun çıkarmadı o çantadan. Handan kere Handan işte bu. Bak şuna.